Selam arkadaşlar, bugün ben Berat ve bugün Zuzu'nun yanındayız. Şu an bir de şu, şu an balkondayız. Bizim evin balkonu. Balkon böyle bizim evin. Dışarı göstermiyorum çünkü nerede olduğumu görürsünüz. Şu an ba- evin balkonundayız. Zuzu ile beraberiz balkonda. Kapı da kapalı zaten. Görüyorsunuz. Biz burada Zuzu ile yirmi dört saat kal- kalacak mıyız? Öyle bir şey yaparız lan. Harbi diyorum. Şu kapıyı iyice kapat. Heh. yirmi dört saat karantinada kalacağız Zuzu'yla. Abi ne olacak? yirmi dört saat. Şu an bile dondum. Gü- güneşe yaslanayım bari. Güneşe yatayım. Bu arada karantinada kalacağım şu an abi. Karantina işte. yirmi dört saat burada karantinada kalacağız. Karantina gibi. Kalıyorum, kalıyorum. Zuzu. Ya donuyorum. Nasıl kalacağım ben? Ya keşke yanıma montumu alsaydım. Challenge başladı şu an abi. Of. Uzanayım bari ben. Ne yapıyorsun Zuzu? Zuzu burayı çok sevdi. Ha arkadaşlar. Gelmek, içeri girmek bile istemiyor. Şu an. Bir girdi çok sevdi yani. Burada duruyor. Oh. Zuzu. Bir dakika. Sana bir şey göstereyim. Bak kuzu. Zuzu. Zuzu. Hey. Ay. Zuzu. Zuzu. Ya bir bak Zuzu. Zuzu. Heh. Ya. <laughs> Bakalım ne kadar dayanabileceğim karantinada. Belki yirmi dört saatte olamaz yani. D- dayanabileceğim kadar. Yani. Hem şöyle olsun. Karantinada yirmi dört saat kalma challenge. Karantinadan en son çıkan kazanır. Öyle olsun bir de. İlk çıkan kaybeder karantinada. İlk çıkan kaybeder. Abi Zuzu dayanıyor. Dayanıklı bir kedi. Hiç çıkmak istemiyor. Orada geziniyor öyle.
Canım. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir iki tane. Ya da iki tane. Bir tanem ya da iki tane. Ya bir tanem olsun bu. Bir tane. Senin gibisi yoktur. Ay. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Güneşten dolayı ekran kötü gösteriyor. Zuzu. Aslında kediyi çekebilirim ama güneşten dolayı ekran görünmüyor. Bir de hava esiyor. Şu an kısa, ay uzun kolluyum. Uzun kolluyla duruyorum abi. Üstüme bir mont alsaydım zaten normal olurdu. Terliklere bak, terliğe. Terlik. Terlikler ne, neyin nesi böyle? Arkadaşlar. Gacha Life. Bunu Gacha Life'da da yapabilirdim ama ne bileyim. Böyle yap- yapayım dedim. Bir seferlikte böyle yapayım yani. Hep Gacha Life yapıyoruz. Değil mi? Hadi bakalım. Abi Zuzu nasıl bu kadar dayanabiliyor? Benim bildiğim kediler bu kadar dayanamaz. Buz gibi bura. Ben bile donuyorum ama çıkmak istemiyorum. Kaybediyorum çünkü. Zuzu'yla yarışıyoruz şu an. Birazcık güneşleniyorum ben. Zuzu burada. Zuzu hala yerlerde dolanıyor. Ya buz gibi bura, nasıl dayanacağım? Zuzu merhaba dedi. Zuzu merhaba yaptı sanırım. Ay canım, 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 canım. Bak. Nasıl da ısırıyor elimi. Neler bir ısırma yani. <laughs> Onu vereceğim sana bir dakika. Al. Al. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Çıkar. Donuyorum. Donuyorum vallahi. Arkadaşlar
Ayakların.
Arkadaşlar karantinada kalamadık yirmi dört saat. Karantinada kalma challenge yapacaktım ya.